Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
Genelde Kasım araç biraz daha kampanya ve indirim sağlıyorlar.
Sizler için Yalı Çapkını setinden kamera arkası yepyeni muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum.
Genelde bu sosyal çevresinde desteği.
Yalı Çapkını setinden başrol oyuncu güzeller güzeli Afra Saraçoğlu'nun yeni görüntüleri, yepyeni kareleri gelmeye devam ediyor. yetmiş dördüncü bölüm e, yeni sezon çekimlerinden yeni paylaşımlar ve yeni kamera arkası görüntüleri sizler için takdim ediyorum.
Ve araç alacaklara bir tavsiye.
Sizler de Yalı Çapkını oyuncularından gelen set paylaşımlarını ve kamera arkası görüntüleri e, izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun.
Böyle alacaksınız. Aleyna Kararını veren Sarı araçları şu an şartlarda alabilirsiniz.
Yeni bölümde e, iki yıl atlamayla ve yeni oyuncularla e, ekrana açılış yapan Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde neler olacak, tüm bunlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ama devam edelim. Ayakları
Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun.
Yok oldu.
Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.